Herkese merhaba. Günlük rutin işlerimizden bugün bahsedeceğim arkadaşlar. Bir tane Ford Fusıon 1.6 benzinli sibop ayarı yapıyoruz buna. <clears throat> Şimdi buna diyorlar ki sibop ayarı olmuyor. Sibop ayarı yapmak için kapağı sökmeniz gerekiyor vesaire. Araç LPG'li. Ama biz buna sibop ayarı yapıyoruz. Sağ olsun bizim kapakçımız Barış Sibop Metin Usta bizim işimizi çözüyor. Eksentrikleri söküyoruz. Yapılan işlemi de göstereceğim şimdi arkadaşlar. Kadehlerin üstünü taşlıyoruz. Değil mi Metin Usta?
Evet.
Kapaklarımız da bu şekilde. Barış Sibop, Metin Usta yıllardır arkadaşım. 25-27 yıldır benim işimi yapan arkadaşım bu. Bu şekilde siboplarımızı ayarlıyoruz. Niva bakım. Bayağı bir offroad yapmış.
Abi Mercedes de yapılır.
Mercedes de yaparız. Mercedes akız değişimi. Evet. Evet. Bu şekilde arkadaşlar siboplar ayarlanıyor. Kadehler. Kadehlerin üstünden taşlayarak sibopları gevşetiyoruz. Sıkı sibopları gevşetiyoruz. Ama bu işlem bir sefere mahsus. Bir dahaki kapağı söktüğümüzde bu kadehler değişecek. Bu kadehler değişecek arkadaşlar. Olay bu. Şimdi bunu toplayacağız. Birinci eksentriği sökeceğiz. Emme eksentriğini. Bu şekilde.
Arkadaşlar videolarımıza beğeni ve like istiyoruz. Seviniriz. Böyle video gelmesini istiyorsanız bizi teşvik edin. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.